Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Sublime Text uygulamasında eklenti nasıl yüklenir uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolay teknolojik bilgiler nokta com sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle Sublime Text'i açıyoruz. Açtıktan sonra Ctrl, Shift ve P tuşlarına basıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran çıkacaktır arkadaşlar. Buraya da Package Control Install Package yazan yere tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet, burada yüklemek istediğiniz eklentiyi yazıyorsunuz. Ben sizlere de örnek olması amacıyla H T M L beş yazıyorum. Şu anda eklentiyi yükleyip kuruyor şu anda. Evet. Yükleyip kurdu. İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Benim eksik anlattığımı fark ettiğiniz bir şey olursa eklemek isterseniz yine yorumlar kısmından ekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.